Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sandık açılım videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zeki ve Emrah var.
Hah.
Kanka hoş geldiniz.
Bak bu şekilde giriş yap, göreceksin şimdi.
Gençler Emrah dedi ki 3. video mükemmel olacak dedi. Ya kır kıra kır. Gençler 3. video sağlam olacak dedi.
Ama sen kendin yaptın onu.
Hiçbir şey çıkmadı. Ya hiçbir şey çıkmadı abi.
Sen değiştirdin kardeş.
Değiştirdin kardeş. Benim üçüncü dediğim hesap buydu.
Bir hesabı açtım dedi ki lan bu ne dedi, beni s**tin ama dedim beğenmedi. Tamam o zaman şuraya geçecek dedim.
Görürsünüz. Benim hesap bu kardeş. Benim üçüncü hesap bu.
Tamam.
Benim gönlümden çık.
Tamam bu hesabı 3. hesap olarak say. Bu arada o videoyu kesin izlemişsindir herhalde. Veya atmamış da olabilirim, bilmiyorum şu an.
Atılacak gibi değil de ama neyse.
<laughs> Neyse.
Yani. Evet.
Bugün arkadaşlar Zeki elletmiyoruz.
Hadi lan.
20'si benim.
Yok. Sen elleme.
Sus lan. Git. Yürü git sen.
Sana yasak oğlum, yasak yasak.
Ya Zeki sen çıkartamıyorsun ya.
He?
Tamam çıkartıyorsun da yani. <laughs>
Ha bastım
10.
Ya oğlum ne yaptın?
30 tane.
10.
Al 30 sen al.
Kaç oldu?
Ya elleme dedim Zeki ya. 9 tane çıkarttı.
9
Hadi 5 tanesi sen aç lan. Belki şans veririm.
5 tanesi, 5 tanesini diyor.
50'li vururum belki.
5 mi?
He 5.
<laughs> Sadaka verdi.
Niye oğlum? Ver onu da açma lan ver.
Sadaka verdi.
Bak %100 başarı.
<laughs>
Ver bana.
Bir tane çıktı benden. <laughs>
60 tane çıkartması lazım. 61 tane çıkartması lazım beni geçmesi.
Ulan 2 tane elle vurmuş. Çıksın, ben başka bir şey istemiyorum.
Ya çıkma oğlum, iki elde çok.
Biri başta çıksın, biri en sonunda çıksın.
<laughs>
Oha oha.
He, hadi bakayım.
50
Vur hadi vur.
Ben gene ben 40'a yakın bulurum diye inanıyorum.
çıkartmak çok zor kardeş. Ben 28 diyorum.
İnşallah. Ben 12 diyorum.
Al.
<laughs>
Oy.
Ben 12 derim ha, 5.
5
<laughs>
8 10 10 14 15 16 18 20 21 21 21 9 ben çıkardım, 31 de sen çıkardın, 31.
Bundan sonra 50 gelmesi lazım. Yeter. Yeter.
91 tane.
Toplam 31 tane çıkardık bu arada.
Oğlum olmuyor işte, ne yapacaksın? Olmayınca olmuyor.
Sen sizin çıkardığın rakama var ya. <laughs> Şerefsizler ya.
Oğlum 31 çıkmadan açamıyor zaten.
Tamam, vur onların hepsini.
Ha.
Onları ben açayım.
Ya sen elleme. Bu ne ya sen gel.
Ben küçükler sandık ellemiyorum ya. Çıkmıyor.
Özel sandık oğlum ya.
Oğlum.
Bak benim bana çıkardığı set var burada.
Tava.
Bok çıkar tamam. <laughs> Anca baş. <laughs> Ben buradayım.
He.
Biz buradayız.
VR gözlük.
Aç. Birini Zeki'ye ver.
Yok onda bir şey çıkmaz. Baş çıkar anca.
Ya Zeki.
Ver.
Ya sokacağım bir tane bana. Bu ne oğlum ya?
Ver. 2.
Ver, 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 ver. Bak bu.
Allah Allah.
Bak buradan ne güzel bir şey aldın gitti.
Al. He aldın aldın gel.
Al. Ver bakayım şunun alttakini de ben vurayım. Bir tane daha vardı. Tamam. Sandık gibi. Yani araba gibi köfteci arabası çıksın var. Ne yapsın ki? Yani parça çık verdi. Yani iyi.
Başka aldı mı lan? Bir gözünden kaçan falan var mı acaba?
<laughs> Yok. Yok yok, içinden geçtik, içinden geçtik.
Allah razı olsun.
Oğlum ben bugün Berel'i görmem lazım. Nereye gitti lan bu kız? Oğlum oyundan mı çıkardılar?
Al oğluna yok.
Niye gittiler lan?
Bak kırmızı Emrah. Bak.
Burada kesin Bereli'yi görmemiz lazım.
<laughs> Lütfen lütfen Emrah şunu al.
Bu değil oğlum ya, öbürü daha iyi ya.
Ya ben bunu seveyim. Ha, vur. Vur Emrah hadi.
Sen onu seviyorsan çıksın.
Ya tamam ona da razıyım ya. Çıkart. Hadi bakalım.
Hadi kızım ya. Bak bizi pişman etmeyin bak.
Hadi kızım ya lan.
Bu dedik, bu hesap dedik. En kötü.
Ha ama.
Bir de yeşil oluyormuş.
Abi ya Emrah sen ne yapıyorsun kurban olalım ya.
Mor çıksa ne? Mor çıksa ne ya?
O yine aynısını çıkarttı adam güzel.
Oy. Güzel güzel. Bir tane daha döner mi? Patlar mı? Oy güzel güzel.
Bu da set güzel ha.
Güzel güzel.
Oğlum kancık böyle veriyorsa Berele hiçbir şey vermez herhalde.
İyi. Biz belediye var ya bilmiyorum.
Vur vur.
Bir gene
Hadi sen vur, hadi sen vur. <laughs> Oha, uçak
yeşil. O.
Oha.
çıkardı. <laughs>
Yuh be kardeşim be.
Al. Boş yeşil.
İyi Zeki abi bu da Royal Pass hediye alır.
Ha, bak bak yan tarafına bak.
Ya oğlum şu sigarayı yapma Zeki ya. Şu pis sigarayı yapma ya.
Vur vur vur.
Kanka bir ver bana.
19 tane, 17 tane pardon.
Ya ne sürpriz, ben sana artık güvenmiyorum ya.
Efekt yapıyoruz.
Kancık çıkar, yeşil de döner. Abi ben sana bu kadar diyorum.
Oğlum kancıktan onları alıyor. Dur şimdi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Al. Öyle.
Ne oldu lan? Kancık geldi kancık.
Kancık geldi. Ne oğlum? Anasını satayım ha.
Yo.
Ha, kancık.
Kancık kancık.
Yok oğlum kancık iyi veriyor bunu.
Ha verdi al.
Al.
Al al al.
<laughs> Gene verdi aynı.
Al.
Ver bakayım şimdi 7 tane.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben 7 taneyi bir içinden geçeyim hele.
Dur oğlum bir onlu şey var. Öteki var. Klasiği açsın da ondan sonra.
Ha, klasiği de aç.
Aç da kurtul be.
Ha, orada da 9 tane olur. 16 tane olur.
Lan bir tane daha çıkamadım lan.
<laughs> Çıkmadı kardeş, ne yapak Allah Allah.
Ne? Ya burada sana belediye tutturma. Lu kurban olalım. Sen şimdi dönüp dolaşsın burada tuttur.
Bak şimdi kesin <laughs> kesin tutturur.
Kaçtı. Kaçtı.
Bak iyi seyret. Belirli burada tutturur.
Ha.
Bir de kırmızı yanıyormuş.
<laughs>
Mor.
Bir de kırmızı yanıyormuş.
Mor.
Aman ha lan Allah korusun ya.
Çanta geldi. Çanta dur.
Ya oğlum.
<laughs> Oğlum vallahi bak yemin ediyorum seslendirme yapıyor zannedecekler ha.
Çanta lan. He.
Bu nasıl bir şey oğlum Emre, sen ne yapıyorsun lan?
Ha bir tane döndürdü. O da çanta oldu anasını satayım.
Ya bizde yalan yok kardeşim.
Allah Allah.
Bas. 1
Şimdi bu var ya belirli.
9'da 4 kancıklı.
2
<laughs> Şimdi kancık dedi ya full erkek çıkar anasını satayım.
3
Bak.
Kaslı geliyor.
4
Lan Emre oğlum. Oğlum bir şey çıkartın lan. Lan
Çıkarıyor.
5 ha çıktı bak.
video çöp etmeye mi geldiniz oğlum siz 5 videoyu ya?
<laughs> Bak bak. <laughs>
Ellerine sağlık. Hadi kutla bu zafer senin.
Ya bırak bırak. <laughs>
Tamam bundan sonra çıkmaz zaten.
Yeter lan. Yeter lan. Bırak git. Al.
Bırak kasma.
Şerefsiz ya.
Bir dakika bir dakika.
Mor.
Sus.
Bir dakika ben basıyordum ona.
Bırakın lan. Yok.
Ya bırak.
Abo bu ne lan?
Mor.
İçinden geçti ya. Al.
Ha babaanne arabası geldi. <laughs>
Ay bu ne ya?
Ya bir dur ya.
Lan ne oğlum içinden Emre, bırak Emre nasıl lan sapları?
Aa.
Yok yok para yok, bırak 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 tamam yeter. Bırak git.
Para yok para.
Abo içinden geçti resmen ya.
Geçerim sana ne? Allah Allah. Hesap benim.
Ne? Benim ana hesap arkadaşlar bu arada. <laughs> Abi bir şey kurban olayım bir bereli ver lan.
Kardeş bir tane dönder lan kastım.
<laughs>
Hesap senin diyorsun da hiç bir tane.
Lan dönderdin mi daha ne dersin?
O benimdi.
Yok benim.
Bak benim de kardeş. Benim elimden aldın zorla.
Orada sen orada 2 saniye beklettim. Orada bilerek döndü yani.
He he. Ah bağladı.
Emre bas hele sen. Biraz sen tekle şansını götürek bakalım.
Hadi bakayım. Bir kaçtı gelsin de Enes'e girsin. Johnny Sis de verebilir sana. Al verebilir.
Yok babını sen elleme lan.
<laughs> Lan oğlum.
Al elleme kardeş sen ya.
Arkadaşlar bundan sonra sandık açımı tek başına gizli gizli yapacağım.
Al bitti.
Hayda.
Eline sağlık. Hadi kalkın gidelim.
Ya abi yapma ya.
Ah.
Aa, altını
Senin ağzına tükürdüm ben çocuk. Altına da çıkarttı ya.
Dur. Bekle. Ben bir tane açtım gittim.
açtın gittin hadi ben.
Emrah.
Kardeş 111 madalya mı?
7 tane açıyorum. Gerisi senin.
Hep benim oluyor zaten de. <clears throat> 7'de 1.
1
1 1 7 1.
Ekrana bırakıyorum kamerayı.
7'de 1. O da sonra. O da ayıp olmasın diye.
2.
<clears throat>
Arkadaşlar bunun totemi ne oğlum? Ne oldu? Biz sandık açmayı mı unuttuk ya? Bu ne lan?
Vallahi bilmiyorum. Birinci cenabet ama.
Oha. Lan cenabet niye cenabet? Oğlum Ramazan'da şerefsiz.
Oğlum oruç tut lan.
Ramazan'da olmaz diye bir şey mi var? Kanka.
4'te 4 kancık gidiyorsun ha.
5 mi oldu lan bu?
Abi bak.
5 oldu.
Ha, istersen 10 aç.
Abi 6.
Bir şey çıkmayacak buradan.
Lan.
Oğlum şeyimiz çizildi kariyerimiz ya.
Al Emrah.
83. Son 20 sandım.
Ay, 20 mi? 20'de 5 çıksın beni yatırın.
<laughs> Bir de UC açıyor.
Al. 1'de 1 geliyor.
Allah'ım yarabbim ya. Bir de onlu vuruyor tamadan ya.
Ha. Kanka paran yok mu? Fakir misin lan?
<laughs> 1600 lira şurada Emrah.
He.
Dur.
He, oğlum ya. Bir de bir oluyor bir de. Aa, kancık.
Hiçbir şey dönmedi ya. Yani Aslı'yı görmem zor olur.
Al sana kasklı. Dur geliyorum. Elleme başına.
Abi Zeki. Senin var ya ben içinden geçelim artık ya.
Ben buradayım ben.
Oğlum şu M4'ü falan ver lan bari.
Al. Oğlum vermiyor baba, ne yapayım?
Lan bu nasıl bir şey?
Al.
Arkadaşlar sandık biriktirmeyeceğim artık ya. Gelen açacağım abi, bu ne ya?
Aa, bu ne ya? Akit ya.
<laughs>
Bir şey demiyorum kardeş artık.
Bas bas.
Ben de bir şey demiyorum. Gel.
5 tane geçti aç hele.
Evet, 5 mi? Hepsini geçti açak.
Aç.
Yok 5 tane 5 tane 5 tane.
5 lira. 1 2
1 2
5'te bir şey var.
3 4
5'te bir şey var.
4 5.
5. Kapat hemen kapat. Devam et.
Alo.
Son 10 sandım.
Al sen aç lan. 90'lı sana verim. Sen kaderin kendinsin.
<laughs>
He.
90'lı var bak. Tarih de olabilir. Tarih de yazabilir.
Arkadaşlar geçen Zeki'ye şunu çıkarttık bak. Destansı ben çıkarttım ha.
Abo. Yok kardeş açmıyor. Başka hesap varsa. Kuş olduk.
<laughs> Oğlum bir alır.
Moralime
Aa, bir de adam alamıyor.
Ya baş yok ya, gerek yok. 1 2 3 4 5 6 <laughs> 7
Bak şimdi iyi bak. Ne geliyor? M7, M4 geliyor. Abo.
Gitti.
Bitti bitti.
Ananı arvadını senin ya. Sülalene kayım ya. Böyle bir şey var mı lan?
Abi bu nasıl oyun olmuş lan böyle?
Lan gençler.
İyice, iyice zorlaştırmışlar.
Acayip zorlaşmış.
Kardeş acayip zorlaşmaktan ziyade siktir et onu.
Böyle bir şey yok.
Ne biliyor musun? Hesap cenabet olmayacak.
Hesap ne canım? Hesapta bir şey yok oğlum. Hesap mis gibi hesap anaslarım.
Sahibi gelmiş. Doldurmuş oğlum, bir şey kalmamış ki zaten.
Şu çıktı, şu çıktı, şu set güzel.
Bak oğlum. Ne ama öbürü daha iyi.
He, o çıktı.
Şimdilik o dursun. Şu kafadaki işgalciyi bir çıkarır mısın lütfen?
Aynen.
Kızın yüzünü göreyim.
Yani işte. Şundan varken o.
Yok ya, hiçbiri olmaz. Hiçbiri olmaz. Hiçbiri. Hiçbiri. Normal saç koyman lazım.
Ya şimdi kalsın. Evet gençler yani çok kötü değil aslında. Çok iyi de değil.
Çanta tek çanta geldi oğlum, sus.
Ya çantaya çıkartlarım da başka bir şey yok. Yani çöp. Bir de araba şurada babanın arabası çıktı. İyi, o şundan kurtulduk.
<laughs> Oğlum bu daha kötü lan.
Bu benim gelin arabam, gelinlik arabam olsun lan.
<laughs> Gençler vallahi bilemiyorum kaç tane çıkar sizce?
<laughs> 1660.
1472.
370. 1472 ne lan?
Sağ olayım oğlum.
<laughs> O nasıl bir totem abi? Evet gençler videoyu ben bu an uçakta çıkarttık, onu da söyleyeyim. Gençler yani orta sekmede açılım gidip duruyor. Emre 3. videoda da 3 yok, 4 yok, 0 yani.
Senin telefon benim.
Videoyu beğenmeyi beğenmeyi arkadaşlar unutmuyorsunuz.
He.
Kanala abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar da TikTok, TikTok her şey aşağıda olacak. Yani koymam belki yüksek ihtimalle. Bu koymayacağım artık yani.
Toptik mi?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bana ne oğlum?
Böyle şey olabilir mi?
Fayda 0. Yani burada gezip var ya benim kemeri açırsak daha yüksek şey çıkarttı ya. Neyse. Görüşürüz gençler. Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay. Hiç moralim çıktı.